Ya yargı tabii bu aslında 12 Eylül'den beri ilk defa bu kadar hızlı yargılama gördüm. 12 Eylül'de tek celsede idam cezası verdikleri oluyordu öyle. Tabii bu o kadar ağır bir ceza değil ama hani hep adaletin geç gelmesinden şikayet ederdik. Bu <laughs> sefer de çok hızlı bir aceleleri varmış gibi davrandılar. Nasıl oldu? İşte bir hafta önce ifade verdim bu soruşturmayla ilgili. Hemen iddianame hazırdı. Geçen hafta salı günü duruşmaya çıktık. Duruşmada hemen zaten hazır mütalayla gelmiş savcı. Duruşma bitiminde mütalayı okudu ve bir hafta sonraya işte duruşma günü verdi. Avukatlar biraz hani zamana ihtiyacımız var deyince hani onu 9 güne çıkarsa 9 günde karar vermedi. İki duruşmada. Dünkü duruşmada da işte 2 yıl 3 ay 9 gün hapis cezası verdi. Yani işimiz biraz zor. Yani bunu nasıl götürecekleri, yasayı nasıl uygulayacakları önemli. O uygulamayı görüp ona göre karar vereceğiz. Yani bakacağız ne olduğuna. Ama şimdiye kadarki pratiğimiz bize şunu gösteriyor. İktidarın rahatsız olduğu her haberle ilgili bir soruşturma açılacak. İnternet siteleri tekziplerden okunmaz hale gelecek. Veya bunu yaparlar mı bilmiyorum. İşte yurttaşları sosyal medya paylaşımları nedeniyle tutuklarlar mı, yargılarlar mı onu da göreceğiz bekleyip. Ya muhtemelen bu yasa muhalefetin sesini kısmak için de kullanılacak. Sadece iktidar kendi cenahının propaganda yapmasını sağlayacak. Veya iktidarın yanlışlıklarıyla ilgili haberlerin çıkmasını engellemeye çalışacaklar. Daha vahimi ellerinde şöyle bir şey de var. Bir takım sosyal medya sitelerini fiilen kapatabilir de. Öyle bir şey de var. Ellerinde öyle bir yetki de var. Birincisi şöyle, dezenformasyona gelmeden önce Türkiye'de internetle ilgili bir yasal düzenleme, internet haberciliği ile ilgili bir yasal düzenleme yoktu. Bunun yapılması gerekiyordu. İnternet medyasında çalışanlar gazeteci sayılmıyordu devlet nezdinde. Bir düzenleme gerekiyordu ama o düzenleme bu düzenleme değil tabii ki.
Şimdi dünyanın çeşitli ülkelerinde özellikle internetin kötü kullanımı, yalan haber, dezenformasyon birçok yerde, dünyanın her yerinde sorun. Bunu engellemek için çeşitli yöntemler uygulanıyor. Yasalar da çıkıyor. Şu anda mesela İngiltere'de bir yasa hazırlığı var. Hatta birçok ülkede işte WhatsApp'tan vesaire işte bu tür haberleşme mecralarından yazışmaları istemeye başladı hükümet. Yani polis ben istediğim zaman bana bunu vereceksin gibi bir şey alıyor. Ama bunun nasıl uygulandığı önemli. Yani gerçekten demokratik ülkelerde yargı yoluyla da veya çeşitli kurumlarla engelleyebilirsiniz veya azaltabilirsiniz dezenformasyonu. Ama örneğin böyle benzer bir yasa Malezya'da çıkmıştı. Malezya'da yolsuzluk haberlerini yapmak yasaklanmıştı fiilen. Sonra hükümet değişince o yasada kaldırıldı. Burada da aslında dezenformasyonu yapan iktidarın kendisi sürekli yalan söylüyor. İşte hatta bu yasa ilk nasıl gündeme geldi? 2 yıl önceki orman yangınları sırasında meydana geldi, yani gündeme geldi. O hatırlarsınız Marmaris'te büyük bir orman, Türkiye tarihinin en büyük orman yangınlarından biri yaşandı. Ve o sırada biz anladık ki bakanlığın yangın söndürme uçağı yokmuş hiç. Veya bir tane varmış, bilmiyoruz yani. Yok yani. Ve bu sosyal medyada büyük tepki çekti. İşte var dediler, yok sonra kiraladılar bir yerlerden filan. Ama çok ciddi tepki çekince Erdoğan işte sosyal medyada kirlilik var, böyle bir yasa gerekli dedi. Bu tasarıyı hazırladılar, teklifi. İşte geçen yasama döneminde getirdiler. Ama tatil oldu meclis. O tatilde de Bahçeli bu sefer kameraların karşısına çıktı ve derhal bu yasa çıksın dedi. Onun demesinin bir nedeni de şuydu. Aslında Sedat Peker videolarından veya açıklamalarından rahatsızdı. Biraz da onun etkisi de var. Sedat Peker'in etkisi de var bu yasada.